Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ama yalnız değilim. Yanımda Beyza kuzenim var. Yani yanımda derken yanımda değil. Ama oyunda Beyza kuzenim var. Herkese merhaba arkadaşlar yazmış. Sana da merhaba Beyza. Şimdi arkadaşlar bir tur oynayacağız. Çünkü telefonumun şarjı az. Evet Beyza'cığım hazır çek de yanımda Beyza yok. Aa. Bakalım arkadaşlar nasıl olur. Bu arada ben evde açtım. Video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Dedim bari. Bir tur oynayarak çekeyim. Bu arada Beyza şey yapmış. Bu arada arkadaşlar Beyza bu videoyu ben yayınlayınca büyük ihtimalle izler. Beyza'cığım sana da çok selamlar. Ana, kaç. Arkadaşlar bakın burada bir tane daha Emz var. İkizim. Ama öleceğim. 40 canım kaldı ve kurtuldum da. Beyza öldü mü işler biter. Arkadaşlar öleceğim. Ölmek istemiyorum. Zaten bir tur yapacağız. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Ya bu ne kardeşim ya. Arkadaşlar şimdi Beyza'ya yazacağım ki bir tur daha oynayalım. Çünkü bu çok fazla. Bir tur gerçekten de az. Yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hazır veriyorum. Arkadaşlar her zaman ben hazır veriyorum. Beyza'yı bekliyorum. İptale bastığım gibi Beyza hazır veriyor ve burada bir sürü kutu var. Çok efsane oldu yalnız. Arkadaşlar bakın burada kim buldum. Gel buraya. Karılcık. Buraya gel. Buraya gel. Beyza gel beraber karıla dalalım da. Ben tek başıma mı konuşuyorum? Tövbe estağfurullah. Beyza yanımda yok. Tövbe şükür oldu. Arkadaşlar burada iki tane kutu buldum. Kimse hatta şey bir tane buldum. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Kimse görmeden alalım. Anam öyle bıraklar bıraklar var. Bıraklar bıraklar. Ay burada kaç yüklü yazık arkadaşlar ölecek. 3 yüklü yani. Ben onu öldüreceğim. Öldürdüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşı çıktı. 15 yüklüyüz arkadaşlar. Hesaplaşmaya kalırsak kazandık biz direkt.
16 yüklüyüz. Efsane. Buraya bir pıs. Aa arkadaşlar bakın kimi gördüm ben. Kaçma bir yere. Arkadaşı daha varmış ya. Ultimi hocam. Kazandık arkadaşlar. Bir tur daha oynamak istiyorum. Çünkü zevkli, güzel yani. Bir de 16 yüklü falan oluyoruz. Şimdi ben buraya yazacağım. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Şimdi bu son turumuz olacak. Ve arkadaşlar 57 oldu. 8057 oldu. 100 kupa sonra falan da büyük bir tane kutu gelecek ve ben Piper'ı da çıkardım arkadaşlar. Pembe Piper'da aldım. Yarın da büyük ihtimalle şey gelecek arkadaşlar. Öğrenci Emz. Öğrenci Emz'i de almayı istiyorum ve alacağım da zaten. Ama bence güzel. İyi bir karakter arkadaşlar. Ben seviyorum Emz'i. Yani bence hoş bir karakter. Öldüm. Öldüm. Ne hoş, 16, yine 17, yani 16, 17 yüklü olacaktık ama olmadığı için çok üzgünüm. Ay. Yine. Beyza kaç, Beyza dalma kaç. Ağlamak üzereyim Beyza kaç, dalma kaç. Allah'ım. Uçurumun eşiğindeyiz şu anda. Bir saniye ile ya. Bir saniye kalmıştı ya. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Ama Beyza bir şey yazıyor. Bakalım. Arkadaşlar Beyza bir şey yazdığında videoya bitti mi? Arkadaşlar Beyza dedim bay bay de arkadaşlara. Bitti mi yazmış. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Beyza da bay bay arkadaşlar yapmış. Bay bay.